AK Parti 41.1, CHP 23.6, HDP 9.8, İYİ Parti 8.1, MHP 8, Zafer Partisi 2.3, Memleket Partisi 1.2, Deva Partisi 1.1, Saadet 1, Gelecek binde 9, Büyük Birlik binde 8, Yeniden Refah binde 7.
En son ne zaman yapılan anket hocam?
Bu geçtiğimiz hafta.
Geçtiğimiz hafta.
Evet.
%41 AK Parti.
Evet.
Peki Cumhurbaşkanlığı?
Oraya da gelelim. Şimdi Cumhurbaşkanımızın oyu 42.1, Kılıçdaroğlu 10.5, Mansur Yavaş 8.4, Demirtaş 5.1, İmamoğlu 4.8, Akşener 4.6. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir husus var. Bu anket, bu Saraçhane'deki o toplantı, onun öncesindeki Akşener'le İmamoğlu'nun o sevinçle kutladıkları ceza sonunda yapılan bir anket.
Kararı.
Görünen o ki orada umdukları işte mağduriyet algısı ya da bunun üzerinden yaptıkları algı olmadı.
Yani Çak Şener.